Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Arkadaşlar geçen bölüm... Allah kahretsin bir dakika. Efendim. Alo. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden. Arkadaşlar Pro Kulüp kaldığı yerden devam ediyor. Geçen hafta e, Dostlar Vadisi maçını izlediniz ve aynı zamanda Kabus maçını izlediniz. Dostlar Vadisi'ni yenmemiz bizim için çok iyi oldu. Eğer yenemeseydik e, şampiyonluğa birçok takım ortak olacaktı. Ama hala ortak olma durumları var. Bugün yani bu hafta iki maçımız var. Bir tanesi Struggle Honor, bir tanesi Lider Turks. ikide iki yapmamız gerekiyor. Eğer ikide iki yaparsak şampiyonluk oranımızı yüzde altmışa yüzde altmış beşe çıkartacağız. Bir hafta sonra da Pro Paces maçı var. Ee, onu da kazanırsak yüzde seksen yüzde doksana çıkacaktır. Bu ligin puan durumunu görmek istiyorsanız lütfen açıklama kısmına bakın. Ve aynı zamanda ligimizin nerede oynandığını da bilmek istiyorsanız açıklama kısmında ligin nerede oynandığı yazıyor. Bugün kadromuz sol bekimizde Simon var. Biliyorsunuz bir maç kesik yemişti. Ee, defansta Batuhan ve Berk ikilisi. Ee, gününde olmaları halinde inanılmaz bir defans ikilisi. Ömer var bugün. Geçen hafta sanıyorum ki burada Eren vardı. Bu hafta Ö- Ö- Ömer var. Sağ açımızda Melik. Orta sahada ön libero olarak ben ve Talha var. Sol açımızda Eni'de Serhan var. Eni oynamak zorunda arkadaşlar ee, şeyde oyunda. Cam'da Yasin ve ileride de Beleşçi Adem var. Hadi bakalım, iyi seyirler. Beyler makara bir yana, bak harbi diyorum, şaka yapmıyorum, maçta hiç yoktuk yani dikkat ediyorsanız. Çünkü o da herkeste böyle bir sessizlik vardı. Kimse konuşmuyor yani. Ee, maçla alakalı olsun, başka bir şey olsun. Enerjisi çok düşük şu an takımın. Lütfen şunun üzerinizden atın. Kimse kimse maç içinde bağırmasın, tamam mı? Yani konuşmasın, moralini bozmasın. ikide iki çok önemli bizim için bu hafta. Arkadaş o evde duruyor, duruyor, duruyor. Tam maç başlayacak o zaman geliyor eve. Hani bakıyor, hmm, şunların maçı kaçta ya. Şimdi gitsem tam yetişirim.
Tam, tam yetişirim.
Tam ilk düdüğe yetişmem lazım. İlk düdüğe. O yüzden bir otuz saniye sonra çıkayım evden. Arkadaş çocukların yapma saati sekiz. Saat dokuzu on sekiz geçiyor. Oya yok. Annesinde şimdi gelecek. Tam maçın ortasında. Ondan sonra gol yiyeceğiz. Ben ondan sonra ertesi gün gazetedeyim. Hadi gençler başarılar.
Hadi beyler.
Oya benim internette misin? Tamam.
Lan Miraç Berk okey yazmamış ama başladık.
Sizde de hafif bir kasma var mı?
Yok. Ya arenada olabilir ya.
Hadi beyler. Başarılar.
Başarılar.
And the ball is rolling to start the first half.
Başarılar.
Şu bir. Şu bir.
Aa, çok güzel abi.
Robust start to the game. It's certainly a foul, but the referee's kept his cards in his pocket.
Ne yapıyoruz?
Pas yapalım önce.
Yani kime pas? Adem sana pas veriyorum, vur. Hiç pas verme, vur direkt. Vur.
O, o.
Ah be. Ben defansa gidiyorum. Hangisini yapıyoruz?
Yani Batuhan'ı indirsin bence yani.
O mu? Tamam dur. Bir dakika.
O mu?
Bir dakika. Aynen bekle.
Koş koş.
In goes the corner.
Arkasına sarkın.
Ben de.
Under some pressure, he shielded it well.
Helal be Talha.
Looked very good indeed, but the move has broken down.
Ver, ver.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Adamlar top neredeyse oraya yıkılıyorlar ha.
Sero. Vur ona.
Defender has taken a gamble. It looked as though it's paid off.
Gel yana.
It's Evra. Almeida Costa Lopez. It's Dosko.
Hata var.
Evra on the ball.
Şanssızlık amına koyayım. Aferin oğlum, hızlı şimdi.
Dangerous until he made the interception.
Tamam hadi normal hata döndü. Hızlıdan vazgeçin artık şimdi. Hızlı. Melih. Hala.
Pogba moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Çok güzel. Vur abi.
Şu bir.
Yes be! Koçum Serhan. Aferin oğlum. Koçum benim.
Çok iyi çıktı.
Aferin oğlum. Keliniz. Neyse.
Well, they talk about moving the ball quickly. That's what they've done here.
Aferin oğlum.
Open up the defence. Some great passing and a terrific finish.
Hadi çocuklar.
Coşa!
Hadi be.
Basın yapıyorlar, basın.
Helal be Talha.
Yürü Serhan. Yasin'le. Helal.
Çok iyi be.
Bitir.
Çok iyi pas.
Bitir. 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 Bitir işte bu.
Yasin abi. Yasin abi helal olsun.
Helal.
Atabildiğimiz kadar atalım ha. Gevşemeyin.
Aynen.
İlk maçı hatırlıyorsunuz beyler. Atamadık atamadık yedik ondan sonra hadi.
Eyvallah hadi güzel beyler.
Talya Yağmur.
Helal be Talha.
Işığı kapatın yatın kızım.
Gol.
Işığı kapatıp yatın.
Aldı onu. Aa.
Şurası mı?
İnanılmaz başladık ya.
Gelir de yani.
Hadi be.
Çok kaleyiz ya. Böyle bir kale mi?
Kızım lütfen yatın bak lütfen.
Bravo.
iki sıfır on dokuz. Tamam çıkın beyler. Çabuk beyler çabuk.
Çıkalım beyler. Hemen çıkalım. Nerede? Hı.
Şu çizgi. Ona gitmiyor çünkü bu çizgi.
Simon.
Aşağı dikkat.
Pas pas.
Harika herhalde ya.
Vur gitsin. Penaltı yapma sakın, vur gitsin.
Çok güzel.
Helal be abi.
En güzeli.
Güzel.
Çok
İndiriyorum.
Tala. Simon.
Çok güzel.
Çok güzel oğlum. At şunu.
Vur.
Hadi be.
Hadi be.
Harika.
Abi pas arka direkt olur mu?
Serhan gitsin o zaman. Ya da Serhan uzun boylu mu?
Abi.
Ya da tamam o gitsin. Serhan ben yalandan şuradayım. O da olur.
O da olur.
Important challenge now, he must get the ball away. It's Evra. Well, the ref's going to let.
Çok iyi be.
Aa! Kızım yatın ne olur diyorum yatın.
Beyler çıkın.
Simon hadi sen oğlum.
No.
Tamam.
Almeida Costa Lopez. I like the look of this attack.
Nasıl pas ya?
Helal Kuti koçumu. Helal hadi.
Pogba.
Serhan. Ah be o, gel o gelmeseydi var ya.
Faul verdiniz.
Pardon Adem.
Yok abi sıkıntı yok.
Tamam.
Bizde.
Helal be oğlum.
Gel istersen geri.
It's good work between these two. Able to cut that out with um, some sharp movement.
Hadi be.
Helal be.
Bravo be. Çıkartmıyoruz be.
Simon bindir.
They've got numbers in this attack, and it looks dangerous.
Çok iyi.
Looking for teammates in the middle.
Yazdı.
Not really away from the threat here. Safety first there. Mohamed.
Ah, helal be Talha.
Hadi iki üç diyelim şu maçı.
İstediğim yere atamadım ya. Önüne doğru atmak istedim, kafasına gitti.
Thought quickly as well.
Helalsin Sero. Simon arka. Bende. Tamam.
Çok iyi.
Umbia. Bit of space to go forward into with the ball.
Tamam. Simon arkaya al.
That.
Şimdi sen bindir.
Referee says free kick.
Ya hiçbir şey yok ya.
Kısa.
Bizim, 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 bizim.
Bir dakika dursana bir Sero.
Kısa geri gelsin abi.
Bir dakika dursana bir.
Kısa geri gelmesine gerek yok.
Bir dakika dur dur dur. Bir dakika. Bak. Ya bir dakika dur. Yasin'e atıyorsun. Yasin ben buradan koşuyorum cihaz hastanesine. Önüme ara pası, tamam mı? Koşacağım ben.
Well, they've got a lead to hang on to, the away team here.
At abi sen Yasin'e.
And they're trying to do it, I think, by running down the clock when it... And shoots!
Vur şuna be.
It might be...
Gol be.
Gol be. Gol be.
Gol be.
Taktik uzmanı iş başında.
Ne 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 ne.
İşte bu. Ben niye seviniyorum oğlum? Ben, ben mi attım golü? Oğlum ben ben atmadım ki.
Kendi kale.
It's his responsibility.
He.
Kendi kale abi.
It's definitely an own goal.
Sadece kendi kalesine attı.
It is. You'd like to try and defend him, but he just didn't make up his mind quickly enough there.
İşte bu, işte bu. Çok güzel.
That could be a very costly own goal because they're trailing to it now.
İlk yarı üç sıfır oldu be.
Böyle atabildiğiniz kadar.
Decision is a throw.
Çok iyi abi.
It's a fair tackle.
Beyler şimdi bak çok gol atıyoruz ama şu çok gol atıyoruz diye saldırınca gol yiyebiliriz. Şöyle oynuyoruz.
That throw has literally tossed possession away.
Atsana benim adamı.
Bizim klasik pas oyunumuz var ya. Tık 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 zaten çözülecekler. Öyle oynuyoruz.
Here's a chance to attack.
Helal be, helal be.
Ah be.
Tamam bizim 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 çözüldüler.
He's cut that out well, well.
Çok güzel.
Ah be, penaltı alamadı.
He's looking for the cross.
Ya. Anladım.
And they've cut it out.
Tamam.
Doskov.
Aferin oğlum.
Helal.
Pogba.
Orta. Melik devam et.
Çok güzel.
Good work, really, to read the
Hadi.
Tala. Çok
intention of
Anladım çok
güzel oğlum.
the pass.
Hastayım.
Askerden yeni gelmiş gibiyiz.
Vitale.
Vur abi.
Now the shot!
Hadi be.
Ya
Çok güzel.
Hadi be.
A supreme save at full stretch.
adamlara boğduk ya.
Şey bir dakika dursana.
Corner coming up.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir Sero oradan bir çıksana abi. Bir değişik bir tak. Sero benim arkamda durur musun? Sırtımda. Melik ben sana şimdi deyince bana doğru pas ver, tamam mı? Bekle. Şimdi.
Atlayacağım ona göre.
Şimdi.
Çok güzel. Güzel güzel.
Trying to catch the opposition out with a short
Hadi be.
Olmadı mı?
Olmadı. Atlayacaktım Serhan'a gelsin.
Oyuncu
the tackle.
Atın onu.
Vur be.
Toto vur. Toto vur.
Shots on here.
Hadi be.
Hadi be.
Opportunity.
Çok güzel çocuklar hadi.
Stoper olmasa, stoper olmasa gol ya.
Key moment in there from a defensive point of view. Yeah, well, they really did converge on him quickly.
Ben de Berk.
He didn't miss by much,
Evet.
Helalsiniz.
but he's missed it. Almeida Costa Lopez.
Tek kale.
Geçen kabus maçında yapamadık. Farka gidemedik. Onun sebebi şuydu. Hani attık ya, rahatladık ve ondan sonra sürekli herkes olarak oynamaya, yani herkes gol için oynadı. Şu anda ileriyi bırakalım. Onlar dağıldı, tamam mı? Tala. Biz burada onları çıkartmıyoruz.
Tamam abi.
Hiç ileride fazla yine gidiyoruz. İlerisi tık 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 bitirecek onları. Altı olacak maç. Yağmur Tarla yatın kızım bak lütfen. Yatağınıza girdiniz mi? Hadi gözünüzü kapatın.
I guess the coach might have said, well, if they can do that in one half,
Oynatmıyoruz sahada biz. Biz oynatmıyoruz.
It's going to take a lot of character for the losing side to fight back. Coming on strong, looking to play their way through now.
Aynen.
Çok iyi be.
Pogba. Evra, A return ball.
Bravo.
Evra. Little headed pass then and a shrewd one.
Ben de.
Vur gitsin.
Ben de.
Aferin. Sakin şimdi. Şimdi vurma. Aynen oyunumuzu yapın ya.
Her yere.
Evet olabilir.
Aynen çok güzel. Sıkışınca açın. Aha, Yaso.
Hadi be.
Hadi be. Çok güzeldi. İşte bu böyle gelirsek bunları alttan atarız.
Mohamed.
Çok güzel. Helal Kutay.
Bay bana bak.
Sağ sağ sağdaki doğru atın.
Milik abi yaklaş.
Vitale.
Ters.
Aferin oğlum.
He spotted a teammate and he's got the technique as well as the vision to switch the play.
Yaso.
Vur abi.
Güzel.
Valencia.
Bravo.
Arkasına. Sero.
Çok güzel.
Helal Berk.
It's good work between these two.
Hadi be benim hatam.
Adam şey yaptı ya. Yapıştı bana o yüzden.
Aynen. Ben de o adam bana doğru gelecek diye düşündüm.
Abi nasıl alamıyorum ya?
Vur gitsin.
En güzeli Berk, aferin oğlum.
Çok fena kalktı orada.
Ben benim de kalktım o zaman gittim.
Vermeye çalışıyor o tacı. Veremedi.
Helal be. Yürü yürü.
Helal be.
Bravo.
Escobar. It goes out wide again.
Yürü Sero.
Yok.
Aferin oğlum. Bitirsen.
Hadi.
Tamam.
Very good indeed, but the move has broken
Helal be. İşte bu. Çıkamasınlar.
Cut out by the defender.
Vur abi.
Wonderful chance.
Hadi. Süper. Süper pas.
Side of being a goalkeeper. We've seen the downside.
Pas çok iyiydi.
Bak sende.
Sakin.
Good stop this time.
Ters kanat.
Nasıl olur?
Çok güzel.
Good forward
Abi oynatmıyoruz ya.
Serhan abi.
Çok güzel orta. Aferin Ömer, çok güzel orta.
Ne yapalım?
Serhan'ı istiyorsan yap.
Bekler geriye. Bekler geriye.
Ya artı biri atacağım.
Gol. Yes. Offside verdi ya.
Batu offside ya. Kornerden offside'e düştüm ben.
Olsun hadi.
Dur yine önde.
Arkasına sakın. Kafayı vuranı.
Arkandayım ben.
Nasıl vuruyor üç kişinin arasında?
Kaç
Well, he has cleared the danger.
Çok iyi be.
Çok güzel.
İmkansız.
Pogba.
Çok
Oh, it could be on.
Müthiş hakikaten.
Ah siktir be.
Dört
Vur.
Sen at, at.
Lan! Şanssızlığa bakar mısın?
Ama çıkmıyorsun.
Beş kişi geçiyor ya.
Nur abi yedin onu.
Evra on the ball. There's a dangerous feel to this attack.
Güzel.
Could be a yellow card here for that foul.
Ben biraz daha alana döndüm basın.
Beyler maç spikerli ya. Birazcık şey kaçabilirsiniz böyle hani az önceki gibi. Pas oyunu yani çünkü izleyenler şey desin bunlar ne bunlar ne yapıyor yani, anladın mı? Aferin Kutay. Öyle bir oyun oynayalım ki son on beş dakika desin ki hani
Batu arka direkt benden direkt seninle.
Tamam.
Şey bonusu. Tamam ben de o ben de.
yirmi bir atacaklar.
Girmişlerdi bir ara.
Evet.
Çıktım ben beyler.
Çık Ömer çık. Oğlum. Oğlum. Senin ben amına koyayım Ömer. Ömer yukarı. Ulan Ömer yukarısı bomboş.
Dolaylı oradan aldık.
Buradayım Ömer.
Hadi beyler biraz pas oyunu.
Geldim tamam tamam.
Helal hoca helal. Faul. Oha.
Dennehy.
Hayır. Tamam.
Ben de. Dümdüz koş sen.
Pogba.
Offside.
Offside.
What we get to see, of course the assistants don't. Whether that will change down the years, uh, I'm not sure. But anyway, the replay here shows he's got it right.
He has. I mean, there was no real goal-scoring chance, but uh, the defence would be pleased that uh, their organisation caught him off.
Escobar.
Aynen abi.
Girard.
Pas ya pas, deli şey yapalım şurada hadi.
Ah be tamam.
Pardon Ömer.
Pogba. Escobar. Just making sure
Aynen işte bunu istiyorum ha. Melik. Aferin oğlum. Şimdi araya. Melo.
Şimdi Melih'e.
Ay.
Ya.
Hadi be.
Keşke gol olsaydı be.
Aynen.
Getting the ball back and thinking attack straight away.
Helal be.
Oh, what a shame. They had numbers forward too for that breakaway. Good defending.
Kaybetme. Helal.
Faul.
They'll get a free kick for that.
Batuhan bak sen şu barajın sağına geç hafif.
Tamam.
Bence vur abi ya, hak etti.
Hayır hayır Batuhan, Batuhan sana pas veriyorum. Arka direği açıyorsun, tamam mı oğlum?
Evet.
Şaka yaptım.
Tam tersi yaptı. Ben de diyorum Batuhan niye orada diyorum. Hocamız
Oğlum kaleci ters köşe bilerek mi uçtu yoksa kaleye gitse öyle mi uçacaktı?
Kaleye gitse gollük
Öyle uçabilir.
To shield the ball like that.
Aynen gol olurdu.
Orta açacağız sandım.
Anticipated the direction of the pass.
Lan lan Yasin'e çarptım.
And the ball has gone up to indicate
Yemeyelim beyler, gol yok. Clean sheet.
Helal be.
got a set.
Ömer ne yapıyorsun ya?
Ne biçim pas ya abi?
Şerefsiz.
Clean sheet gitti. Allah belanı versin Ömer.
Ayıp ayıp. Beni hemen
Lan sağ, sağ taraf ne
Dur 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 dur.
Ömer abi çok güzel offside pozisyonu.
Hoca!
Well, you know what's coming.
Abi ya.
Oha ne gol attı lan adam. Helal olsun.
Nasıl vuruyor lan o hareketi?
Hoca koydu beyler.
Three scoreline as we restart the game.
Vallahi felaket gol ya.
Girard.
Olamaz ya.
Vitale.
Clean sheet.
Hadi Santra, kick off.
Onto the attack now. And now the shot.
Kick off.
He's got to it, and he's claimed the ball too.
Hadi be. Benim üç olacak şimdi hadi.
Hocam bitir maçı artık.
Yes be. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi maçı erken koparmamız e, kazanmamızın en büyük etkeniydi. Takım bugün gerçekten iyi oynadı. Tek toplarımız falan çok etkiliydi. sekiz nokta dokuz oynamışım. E, diğer arkadaşlarımıza bakalım. Adem dokuz nokta altı ile sanıyorum ki maçın yıldızı olmuş. Aynen öyle. dokuz nokta altı onundan sonra en iyi ben almışım. Golümüze bakalım. Adem, Serhan e, ve bir gol de kendi kalesine. Asistlerde Yasin'in bir asisti, Adem'in bir asisti var. Başarılı paslar bu şekilde Yasin yirmi dört yirmi altı, yirmi altı yirmi dört harika. Dribbling e, Serhan çok denemiş. E, kurtarış, Kutay iki tane kurtarış yaptı. Yediği gol e, birazcık bizi üzdü. Yememiz lazımdı. Ama olsun. E, baştan aşağı iyi oynadığımız maç olduğunu düşünüyorum. E, çok teşekkürler arkadaşlar. İzleyip zaman ayırdığınız için. E, bir sonraki bölümde yeniden beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Pogba moving forward with some danger to the opposition now they're here. Opportunity now. It's a fast start here.
They deserve that goal. They've been the better team early on.
Well, they talk about moving the ball quick. Still got a bit to do, but this is promising. Has to score. Tried his luck. And the goalkeeper got a touch to that. Fine save.